Hayat İdame. Şimdi ilk olarak dağlarda vatanını koruyan, açlığa, soğuğa göğüs geren komandoların hayatlarını nasıl idame ettirdiklerini apaçık gözler önüne seren çarpıcı görüntüleri getiriyoruz ekranlara.
Nedir bunların malzemesini yanında mı taşıyorsun mesela göreve gittiğiniz zaman? Bunlar yanınızda mı oluyor?
Bunların malzemesi sürekli yanımızda, her türlü hava ve iklim şartlarına, her türlü açlığa, zorluğa dayanabilecek şekilde tesisatımızı yanımıza taşıyoruz. Ve yeri geldiğinde ekmeğimizi de aynı şekilde yapıyoruz, yemeğimizi, ekmeğimizi.
Komandolarımız ekmeklerini elleriyle yoğuruyor, elleriyle pişiriyor. Miğferlerini ise bir tencere gibi kullanarak yemeklerini hazırlıyor.
Uzman Onbaşı Karakaya.
Kolay gelsin öncelikle. Böyle zorlu şartlarda şu an ekmek mi pişiriyorsunuz? Peki hayatını idame eğitimindesiniz. Ne kadar süredir bu eğitimi alıyorsun? Sürekli çıkıyor musun bu tarz eğitimlere?
Sürekli çıkıyoruz. 3 yıldır buradayım. 3 yıldır bu eğitimleri sürekli görüyoruz.
Bilindiği gibi meşhur olan bir tarhana çorbamız yapıyoruz.
Hı hı.
Burada bir tarafta etimiz pişiyor.
Evet.
Bir yanda görüldüğü gibi ekmeğimiz hazır.